Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M Y K S iki bin yirmi dört kontenjanında bu bölümlere kötü haber verdi. Bu bölümlerin sıralaması çok değişecek ama yani kötü olacak. Şimdi sıralamalarda da ne kadar oynama olacak bunları da aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Doğru tercih için link açıklamada olacak. Şimdi hemen gelelim bölümlere. Ö S Y M bu bölümlerde kontenjanda ciddi bir azaltıma gitti ve bu azaltımla beraber haliyle bu bölümlere girilmesi çok zorlanacak. Şimdi bölümlerin de ortalama sıralaması ne kadar düşecek onu da aktaracağım. Hemen başlayalım, sıra sıra aktaracağım. Sizin bölümünüz de içinde olabilir, o yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Edebiyat arkadaşlar, bu sene altı bin beş yüzlük bir kontenjan azalması oldu ve neredeyse on binden üç bin altı yüzlere düştü kontenjanı. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Geçen sene yüz otuz binle alan bir edebiyat bölümü üniversitesi bu sene ortalama doksan binle hatta seksen binlere kadar düşebilir. Yani yaklaşık bir elli bin civarlarında zorlaşabilir, e, sıralaması edebiyatın. Gerçekten yani tabii ki üniversiteden üniversiteye değişir ama en az otuz binlik bir değişim çok rahat olacaktır. Onu sizlere söyleyebilirim. Bununla birlikte tabii ki, e, tarih altı bin dört yüzlük bir kontenjan azalması oldu. Tarihte de aynı şekil en az yirmi sekiz bin otuz bin civarlarında bir zorlanma olacaktır. Yani yine sö-, örnek verelim, yüz otuz bin alıyorsa geçen sene üniversite ve son dört senede ortalama yüz otuz yüz otuz beş bin ise bu sene doksan beş bin yüz bine direkt düşebilir. Sizlere bunu bu şekilde belirteyim. Bu bölümleri seçiyorsanız lütfen sıralamanıza çok dikkat edin. Tabii ki bir de üniversiteden üniversiteye değişir. O nedenle dediğim gibi özel iletişime geçerseniz oradan sizlere zaten analizle bilgi veriyoruz. İlahiyata gelelim. dört bin beş yüzlük bir azalma oldu kontenjanında. Çok ciddi bir azalma. Şimdi altı bin beş yüzde ortalama otuz bin otuz beş bin kesinlikle düşer diyorduk. dört bin beş yüzde yani ilahiyatta ise ortalama ne kadar düşer? yirmi beş bin civarlarında bir düşüş, yani zorlanış olacaktır. Yine şuradan örnek verelim. yüz otuz binlik bir, e, yüz otuz binle alıyorsa geçen sene bir üniversite, bu sene yüz beş binle yüz on binle kesinlikle rahat alabilir. E, yani ciddi manada zorlaşacak bu bölümlere gidilmesi. Çünkü bu sene ciddi manada yine kontenjana bir düşüş yaşandı. Şimdi ilahiyata baktığımızda halen daha sekiz bin üç yüzlük bir kontenjanı var. Ama tarih ve edebiyata baktığımızda üç binlerde kontenjanı, yani ciddi bir düşüş var. Şimdi beslenme ve diyetetik bu sene en fazla yine düşen kontenjanlardan biri, iki bin dört yüzde bir azalma oldu. Şimdi bu sene ortalama rahat bir on sekiz bin on dokuz bin civarlarında bir zorlanış olacak, e, sıralamada. Yani, e, bir yükselme olacak. Beslenme ve diyetetikte, e, onu söyleyelim. Yani yine yüz otuz bin ile bir üniversite alıyorsa geçen sene, bu sene çok rahat bir şekilde ortalama, e, yüz on iki bin ile yüz on üç bin civarlarında alabilir. Yani kesinlikle dikkat edin. İslami ilimler iki bin üç yüz iki bin dört yüz azalma oldu bu sene kontenjanda. Yine en az bir on sekiz on dokuz bin civarlarında kontenjanda, yani sıralamada bir, e, zorlaşma olacaktır. Sosyoloji iki binlik bir azalma oldu bu sene kontenjanda. Şimdi ne olacak bunda? Sosyolojide ne olacak? En az on beş binlik bir zorlanma olacak. Yani yüz otuz bin yüz otuz binle alıyorsa yani kesinlikle yüz on beşe düşecektir bu sene. E, sosyoloji için söylemem gerekirse. Elektrik, elektronik mühendisliği ve rehberlik ve psikolojik danışmanlık bu sene ikisinin de bin sekiz yüzlük bir kontenjan azalması oldu. Yine bu bölümlerimizde ortalama en az on beş binlik bir zorlanış olacak. Yani yine örnek verirsek yüz otuz bin ise yüz on beş civarlarında bir e, düşme olacak. Yani ciddi manada bu e, kontenjanlarda bir sıkıntı olacak bu sene. Sanat tarihi bin dört yüzlük kontenjan azalması oldu. Yine ortalama arkadaşlar on bir bin on iki bin civarlarında bir düşüş olacak. Ee, sanat e, tarihinden sonra İngilizce öğretmenliği bin üç yüzlük bir azalma oldu. En az on bin. Bakın şimdi sizlere birkaç bölüm sayacağım ve bu bölümlerde en az on binlik bir zorlanma olacak. Yani yüz otuz bin ise en az yüz yirmi yüz on beş binlere düşecek arkadaşlar bunlar sıralaması bu bölümlerin. İngilizce öğretmenliği bir, hukuk iki, mimarlık üç, psikoloji dört, coğrafya beş, okul öncesi öğretmenlik altı, İnşaat mühendisliği yedi, eczacılık da diyebiliriz. Eczacılık da bunun içinde var sekiz. Şimdi bu bölümlerde yine ciddi manada sıkıntı olacak arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra bir de sıralaması iyi olacak bölümlerden de bahsedeceğiz. Bu video sadece kötü olacak bölümlerle alakalı. Geldiğimizde özel eğitim öğretmenliği ortalama en az sekiz binlik bir düşüş yaşanması bekleniyor. Radyo televizyonda yine bu sene bir zorlaşma olacak çünkü kontenjan azaltıldı. Matematik bu sene yedi yüzlük bir kontenjan azaltıldı. En az bir altı yedi binlik bir düşüş, bir zorlanış olacak ki belki daha da bu artabilir. Yani sizin gittiğiniz üniversiteyle bağlı birazcık. Gittiğiniz üniversitenin kontenjanı, öğrenci sayısı matematikte geçen sene elli iken bu sene otuz beşe otuza düştüyse bu rakam daha fazla olabilir. Yani yüz otuz binden yüz, o yüz binlere kadar düşebilir. Ne kadar kontenjan azalması az olsa da bu birazcık da sizin okulunuzun, gitmek istediğiniz üniversitenizin o bölüme dair aldığı kontenjan sayısı da çok önemli. Bununla birlikte şehir ve bölge planlaması, e, halkla ilişkiler ve tanıtım, makine mühendisliği, gazetecilik. Şimdi bu bölümlerde de ciddi manada yine bir e, zorlaşma olacaktır ama şunu söyleyeyim, mesela makine mühendisliği yedi bin dokuz yüzden yedi bin üç yüze düştü. Tabii ki bir zorlanma olacak ama bir e, hangisi şehir ve bölge planlaması kadar zor olmayacak. Çünkü şehir ve bölge planlaması iki bin iki yüz zaten az bir kontenjanı var ve daha da azaltılarak bin beş yüzlere düştü. O yüzden yani şehir ve bölgede çok daha zorlanma olacakken makine mühendisliğinde o kadar bir zorlanma olmayacak. Ee, o bölüme girmek için onu da sizlere bu şekilde belirtmek isterim. Unutmayın. Bakın, halkla ilişkiler ve tanıtımda altı yüz yetmiş dört, makine mühendisliğinde altı yüz yirmi üçlük bir kontenjan azalması oldu. Genel olarak baktığımızda her ikisinin de ne olması gerekiyor? Bölümlerine girmesi çok zor olması gerekiyor ama makine mühendisliğinde kontenjan sayısı çok fazlaydı. E, halkla ilişkilerde kontenjan zaten azdı, daha da azaltıldı. O nedenle bu bölüme girmek makine mühendisliğine göre daha da zorlaşacak. Yani sıralaması önemli değil. Burada bir milyon sıralama da olsa o bölümün, makine mühendisliğinin elli binde bir sıralaması bile olsa e, buradaki önemli olan ne kadar azaldı. Yani azken daha da kontenjan azaltıldıysa zaten o sıkıntı. Önemli olan e, durum burada bu arkadaşlar. Sizlere bunu açıklamaya çalıştım.
E, genel olarak aktaracaklarım bu kadar. Baktığımızda yani birçok bölümün e, yani bu bölümler arasında baktığımızda iyi bölümler de var. Sıralaması iyi e, bölümlerimiz de var ama sıralaması kötü olan bölümlerimiz de var. Tarih çok önemliydi, edebiyat çok önemliydi. Bunlar öğretmenliklerin özellikle çok fazla kontenjanlarında bir azalma oldu. Ama bununla birlikte e, bu bölümlerimiz ne kadar e, zor da olsa bu sene girmesi, bunlar sadece toplam yüzde yirmi yüzde otuzunu kapsıyor. Geriye kalan yüzde altmış yüzde yetmiş bölümlerimizin çoğuna girmesi bu sene birazcık daha kolaylaşacak gibi duruyor veya geçen seneyle aynı olacak. E, yani birçoğunun geçen seneyle aynı olacağını veya geçen seneye göre daha kolaylaşacağını söyleyebilirim. E, ki onunla alakalı ayrıyetten bir video gelecek. Yani o bölümlerle alakalı hangi bölümlerin sıralaması daha iyi olacak, hangi bölümlerin sıralaması geçen seneyle aynı olacak, bunları da aktaracağız. Bu videoda sadece sizlere bu bölümlerin kötü olacağından bahsettik. Ee, ve sizleri bu konuda bilgilendirdik. Bakın ne kadar oynar vesaire bununla alakalı. Ha, tabii ki bizimle özel iletişime geçerseniz sizin hangi üniversite istediğiniz ve o üniversitenin kontenjanının ne kadar düştüğüne dair bilgileri, analizleri alırız. Ona göre de şu kadar şu kadar bu bölümün sıralaması olacak deriz. Ve sizin o üniversiteye gidip gidemeyeceğinizi de bu şekilde e, özel iletişimle beraber sizlere bilgi veririz arkadaşlar. Gmail üzerinden, Shopier'den aldığınız paket üzerinden. Sizlere aktaracaklarım bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Ee, yeni yeni videolarımız gelecek. Bizleri takipte kalın. Ee, yeni gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor zaten bu süreçte. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda görüşmek üzere.